Atılan adımlarda halkı gerçekten mutfağından ilgilendiren konuların daha fazla gündeme gelmesi lazım. Yani bugün Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası Genel Sekreteri Burak Maviş de aynı noktada söyledi. Alım gücü noktasında bir sıkıntımız var. İnsanlar evlerinde aç. Bir kere bunu söyleyelim. Evlerinde açlık meselesi, bunu şaka yaptığımızı veya durumu abarttığımızı falan düşünenler olabilir. Abartı yok. Gerçekten herkes evinde aç. Aç. Ya yemeğe açız, yani gerçekten sağlıklı beslenmeye açız. Ya sosyal alanlara açız. Yani sosyal varlıklar olan insanlar bizler o kadar çok maddi imkansızlıklar nedeniyle sosyal ortamlardan uzaklaştık ki bu da ayrı bir açlık doğuracak, ayrı bir sorun doğuracak. Bu konuda uzmanların uyarması, bu konuda uzmanların bir şekilde ülkeyi yönettiğini iddia edenlere yön göstermesi, yol göstermesi gerektiği inancındayım açıkçası ama nüfusu saymadığımız ve saymadığımızı açıklayamadığımız gibi bazı şeyleri de açıklayamıyoruz bu şekilde.